Herkese merhabalar. Sistem Dinamiği ve Kontrol dersinin vize örnek soru ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda tek serbestlik dereceli bir sistemin solda gördüğünüz yedi adet öncülünü cevaplayacağız. İlk olarak serbest cisim diyagramını, yani free body diyagramını çizerek başlayalım. Free body diyagram. Tek bir tane kütlemiz olduğu için M bir kütlesini alıyoruz. Yaylar ve damperler eğer yukarıda sabit bir yüzeye bağlıysa her zaman o yüzeye doğru gösteriyoruz. K ve C. Aşağıya doğru F T etki ediyor. Ve soldaki M bir X bir double dot kuvveti. Free body diyagramımız bu şekilde. Bu diyagrama bakarak hareket denklemlerini de yazabiliriz. Hareket denklemleri F eşittir M çarpı X double dot kuralından yazılıyor. M bir X bir double dot eşittir. Yazmak için öncelikle kendimize bir referans düzlemi oluşturmamız lazım. Ben burada aşağı yöndeki artı, yukarı yöne eksi vereceğim. M bir X bir double dot eşittir F T pozitif eksi K çarpı X eksi C çarpı X dot. Hareket denklemimiz bu şekilde. Üçüncü olarak Scilab ve Simulink'te blok diyagram çizmek. Üçüncüyü aşağıya alalım. Blok diyagram. Evet. Hareket denklemimiz, buradaki hareket denklemimizi kullanarak bir blok diyagram çizeceğiz. Bunun için x bir double dot'ı yalnız bırakmamız lazım. Yani x bir double dot eşittir F T eksi K X eksi C X dot bölü M bir. Evet, blok diyagramımızı çizmeye başlayalım. İlk olarak iki tane integral bloğuna ihtiyacımız var. Soldan gelen x double dot sinyali integrali alınarak x dot'a dönüşüyor. Ve çıkışta da bir kere daha integrali alınarak x olarak sistemden çıkıyor. Sistemimize bakıyoruz, denklemimize bakıyoruz. K çarpı x görüyoruz. X'i burada bir tane gain blok kullanarak K ile çarpmamız lazım.
Ondan sonra C çarpı X dot görüyoruz. Aynı şekilde bir tane daha gain dot, gain blok kullanarak C'yi X dot ile çarpıyoruz. Dışarıdan bir kuvvet olarak F T kuvvetimiz var. F T kuvvetini step olarak verebilirsiniz. Ramp olarak verebilirsiniz. Sinüs olarak verilebilir. Tamamen keyfinize bağlı olarak veya soruda istenilene bağlı olarak bir tane F T kuvveti vereceğiz. Bunların hepsi toplanması lazım. Artı, eksi ve eksi şeklinde. Bunun için bir tane summation block kullanacağız. Simulink'te summation bloklar bu şekilde gösteriliyor. Scilab'da bu şekilde gösteriliyor. Biz Scilab versiyonunu kullanalım. Artı, eksi, eksi. Buradan gelen blok artıya bağlanacak. C eksiye ve K da aynı şekilde eksiye bağlanacak. Burayı temizleyelim. Bu toplama işleminin sonucundan çıkan üst taraftaki sinyalimizi alıyoruz. En başa götürüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane M bire bölümümüz var. Bunun için de yine bir tane gain blok oluşturacağız. bir bölü M bir yazıyoruz ve bağlıyoruz. Blok diyagramımız bu şekilde. Blok diyagramımızı da çizdik. Şimdi Laplace dönüşümü. Laplace dönüşümünü yapabilmek için bunu kopyalıyorum. Dördüncü olarak Laplace dönüşümü. Evet. Denklemimizi yapıştıralım. Laplace dönüşümünü uygulamak için F T'yi yalnız bırakmamız lazım. Bu sağdaki değerleri sol tarafa atarak F T'yi yalnız bırakıyoruz. Evet. Laplace dönüşümünü uygularken şu kurala dikkat edeceğiz. X double dot gördüğümüz yere S kare X S, X dot gördüğümüz yere S X S, X gördüğümüz yere de sadece X S yazarak Laplace dönüşümünü uygulayacağız.
Evet, soldaki sağda yazdığımız kurala göre uygulayalım. S kare M bir X S artı S K X S yanlış oldu. S C X S artı K X S eşittir F S. Burada daha net görünmesi için kırmızı kaleme geçelim. X S parantezini alıp X S ve F S'li bir denklem oluşturacağız. X S parantezini alırsak eğer S kare M bir artı S C artı K eşittir F S. Şimdi geldik önemli olan kısma. Transfer fonksiyonunun yazılmasına. Transfer fonksiyonu dediğimiz şey yani G S, yani transfer fonksiyonu eşittir çıkış bölü giriştir. Sistemimizde giriş olarak F S kuvveti etki ediyor. F S kuvveti buradaki sisteme bir giriş kuvveti veriliyor. Ve bunun sonucu olarak, bunun çıkışı olarak X S kuvveti oluşuyor. Sistemimizi X S bölü F S şeklinde yazarsak eğer, burada gördüğümüzü buraya alalım. X S bölü F S eşittir G S. Bu da eşittir bir bölü S kare M bir artı S C bir artı K. C bir yok. Sadece C. Transfer fonksiyonumuz da bu şekilde. Dördüncüyü de tanımladık. Ve beşinciyi de aynı anda. Şimdi zero, pole ve sabit durum hatalarının bulunması kısmına geçelim. Bu kısımları daha anlaşılır olabilmesi için değerler vererek uygulayacağız. Bu durumda M bir eşittir bir, C eşittir iki ve K eşittir bir şeklinde değerlerimizi verelim. Verdiğimiz değerleri transfer fonksiyonunda yerine yazalım. Bu arada bu altıncı öncülümüz.
bir bölü S kare artı iki S artı bir. Evet. Zero ve pole dediğimiz şey sistemin sıfırı ve kökü. Sistemimizin sıfırı payda, pay kısmında herhangi bir s'li terim olmadığı için demek ki zero yok. Payda, pay kısmında s'li bir terim olmadığı zaman sistemimizin zero'su yoktur. Pole yani kökler içinde bakıyoruz. S kareli bir terim olduğu için iki adet kök var diyoruz. Bu kökler S artı birin karesi eksi bir çift katlı kök. Bizim için önemli olan tip sıfır, tip bir ve tip iki sistemler var. Bu sistemlerde sıfır kök yok. Tip bir sistemde bir tane sıfır, bir tane sıfır kök var. Tip iki sistemde iki tane sıfır kök var. Sistemimize bakıyoruz. Sıfır kökümüz yok. Demek ki bu tip sıfır bir sistem. Zero ve pole kısmını ayarladık. Şimdi yedinci ve son kısmımız olan hatalar kısmına geliyoruz. Tip sıfır sistemlerde tip sıfır sistemlerde E S S yani Steady State Error yani sabit durum hatasını bulabilmek için bir bölü bir artı K P formülünü kullanıyoruz. Buradaki K P'yi de limit S sıfıra giderken G S'e yazarak buluyoruz. Yani K P'yi bulmak için limit S sıfıra giderken bir bölü S kare artı iki S artı bir. Burada S gördüğümüz yerleri sıfır yazarsak K P eşittir bir oluyor. Bu bir elde ettiğimiz K P'yi alıp burada yerine yazdığımızda steady state error'umuz bir bölü iki olarak karşımıza çıkıyor.
Tip sıfır sistemde bir diğer bulabileceğimiz hata soruya bağlı olarak K V. K V'yi bulmak için limit yine S sıfıra giderken S çarpı G S şeklinde buluyoruz. Yani bu da demek oluyor ki K V limit S sıfıra giderken S bölü S kare artı iki S artı bir. Burada sıfır yazdığımızda sıfır bölü bir geliyor. Bu da sıfıra eşit. K V'miz de sıfır olarak bulunuyor. E S S'yi K V cinsinden bulabilmek için bir bölü K V'yi kullanıyoruz. K V'yi sıfır olarak bulmuştuk. bir bölü sıfır tanımsız. Yani sonsuz derece sonsuz bir hata vardır. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir diğer örnek sorumuz iki serbestlik dereceli sistemler olacak.